Bunu biliyor muydun? Osmanlı tarihinde esrarengiz olaylardan biri bin üç yüz elli yedi yılında yaşandı. Henüz genç bir şehzade olan Halil, Marmara kıyılarında balık avlamak üzere denize açıldı. Ancak bu sıradan gezi, tarihe geçecek bir trajediye dönüşecekti. Genç Halil'in gemisine saldıran Bizans korsanları, Osmanlı mürettebatını kılıçtan geçirdi. Halil, kanlar içindeki lüks giysileriyle esir alındı. Vahşi görünümlü korsanlar onu İstanbul'a götürdü ve yüksek bir fidye talep etti. İmparator Orhan büyük bir sarsıntı yaşadı. Sarayda düzenlenen resmi bir toplantıda Bizans elçileri fidye karşılığı Halil'i geri vereceklerini bildirdiler. Osmanlı Devleti büyük bir çıkmaza girmişti. Tam iki yıl boyunca Halil, Bizans esaretinde kaldı. Zincire vurulmuş, bakımsız, umutsuz ve perişan bir haldeydi. Günler geçtikçe zayıfladı, saçları ve sakalları birbirine karıştı. Ancak döndüğünde beklediği sıcak karşılama yerini buz gibi bir sessizliğe bıraktı. Saray erkanı ve kardeşi Murad ona sadece bir misafir gibi davrandı. Halil'in tekrar güç kazanmasından çekinen Murad, kardeşini ortadan kaldırmaya karar verdi. Ve tarihte ilk kez bir Osmanlı şehzadesi kardeşi tarafından öldürüldü. Cellatlar Halil'i boğarken Murad arkasını dönüp gözyaşlarına boğuldu.